Merhaba sevgili kardeşlerim. Aktif pasif cümleler üzerine konuşmaya devam edelim istiyorum. Let me talk about the active and passive sentences. Sentence one, like this. Birinci cümlemiz şu şekilde. Talimatları takip edin diyor. Talimat, instructions. Oradan başlayalım. Instruction, talimat. Instructions, talimatlar. Takip etmek, to follow. Evet. Başlayalım. Emir cümlesi, imperatif cümle. Onun için fiille başlıyoruz. Follow the instructions. Talimatları takip edin. Follow the instructions. Evet. Devam ediyorum. The second sentence. Talimatları takip etmelisiniz. Must'la, have to ile yapabiliriz. Veya advice'la şu should'la yapılabilir. Ama bu gereklilik olduğu için, obligation olduğu için must'la yapalım. Talimatları takip etmelisiniz. You, siz. Must follow the instructions. You must follow the instructions. Evet. Devam ediyorum. The third sentence like this. Üçüncü cümlemiz. Talimatlar takip edilir. Pasif, dikkat ettiyseniz. To be followed. Takip edilmek. Edilgen çatı. Follow'un üçüncü hali. Verb three. Evet. Ne takip edilmeli? Talimatlar. Onu başa alıyoruz. Bizim öznemiz. The instructions. Rengimizi değiştirelim. Let me change the color. The instructions. The instructions are followed. Evet. The instructions are followed. Takip, talimatlar takip edilir. Devam ediyorum.
Fourth sentence. Talimatlar takip edilmeli. Edilmeli. Evet. Takip edilmeli. Ne takip edilmeli? Talimatlar. The instructions. Pasif cümlemizi dikkat ettiyseniz. Must be. Must be followed. The instructions must be followed. Evet. Talimatlar takip edilmeli. Devam ediyorum. The last sentence. Talimatlar takip edilebilebilir. Can be. Ne takip edilebilebilir? Talimatlar. Başa alıyorum. Öznemiz the instructions. Can be followed. Evet, bu şekilde. The instructions can be followed. Talimatlar takip edilebilebilir. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşçakalınız efendim.